Ee, Emrah Bey yani ne konuştuğunu bilmiyor bence. Kendinden bir haber. Hiçbir tutarlı veya bir şeyden anladığı yok. Lezzetten de anladığı yok.
Zaten yetiştirmiş ama merak ediyorum. Mutfağı da bir kontrol etmek istiyorum.
Benden isteyin, müsaade yarışmacıdan isteyin.
Aynen. Benim mutfağıma baktınız, bakmanızı ben de isterdim.
Tabii tabii bakacağım.
Öyle mi, istiyor musun?
İsterdim Zuhal Hanım.
<laughs> Sor, yarışmacımız da geldi.
Ee, müsaadenizle mutfağı görme şansım var mı Sevdiye Hanım?
Ee, tabii yalnız ordörden önce temizlemiştim.
İzniniz olursa.
Şu an sadece ordörleri değerlendirmezseniz.
Hı hı. Tamam, yok. Tabii.
Evet. Neydi sevdiği e, ara yemeklerin?
Ee, peynirli simit gibi börek e, ve tortilla pizza.
Ve tortilla pizza.
Tortilla pizza muhtemelen hazırdır.
Lavaş üzerinde yapılmış herhalde.
Hazır zaten.
Hazır herhalde değil mi? Hazır değil mi o tortilla?
Hazır hazır. Hazır değil mi?
Aa, evet.
Tortilla hazır.
Lavaş gibi.
Bunları zaten yeni koymuş ama genel itibariyle temiz gibi görünüyor. Ee, pizzalar sanırım fırındaydı zaten.
Şimdi kesiyorum hemen.
Şimdi çıkart. Tamam.
Ee, elimden geleni yaptım Neslihan Hanım. Ee, gerçekten kendimle yarışıyorum.
Evet.
Çocuklarıma güzel bir anıl bırakmak istiyorum.
Börekler pişmemiş mi?
Ee, yo çıtır çıtır, içi koyun peynirli farklı bir lezzet.
Biraz sanki bembeyaz ama ya. Yani piştiğine emin miyiz?
Bembeyaz yumurta sarısını az sürme tercihimden.
Bu ne ya? Börek pişmemiş.
Evet, bana da öyle gözüktü.
Gerçekten hiç pişmemiş ki.
Bu baklava yufkası mı?
Kağıt gibi ya bu.
Evet, baklava yufkası.
Kağıt gibi. <laughs> Şaka gibi kağıt.
Altı hiç pişmemiş Zuhal Hanım, gösterebilirim.
Evet, görüyorum görüyorum. Bariz gözüküyor.
Zuhal Hanım bakın hiç pişmemiş.
Üstüne bir yumurta var, üstünde sarı.
Şöyle gösterebilirim, altı hiç pişmemiş.
Onunki kupkuru.
Hmm. Bu ne ya?
Ne oldu?
Gerçekten kağıt gibi.
Bu baklava yufkasına benziyor.
Unuttu mu acaba pişirmeyi? Gürbüz! Gürbüz!
Fırına attı Zuhal Hanım.
Attı, açmayı mı unuttu fırını acaba? Bir sıcaklık hissettin mi sen mutfakta fırından gelen?
Sevdiye Hanım,
Sevdiye Hanım bu.
Efendim?
pişirmeyi mi unuttunuz şey böreği?
Ee,
Al, baksanıza hiç söylemeyeyim. Bakın bembeyaz, bir de yumurta sarısı bile pişmemiş. En azından yumurta sarısı
Pişmemiş, ben de mutfakta gördüm.
şimdi ben de tadına bakayım.
kızarsaydı.
Ee,
Yani hiç, bir de baklava yufkası sanırım değil mi?
e, net baklava yufkası değil, etiketin üstünde e, böreklik yufka ile baklava yufkası arasında.
Ne?
Aa, o ne?
Ne ara?
E,
Hepsine mi
Bu ne ya?
Yok.
yerleştirdiniz bunu?
Kürdan.
hepsine yerleştirdim.
O nereden çıktı?
Ama peki siz bunu servis ederken hiç mi görmediniz?
Şu anda servis ediyorum.
Ha, şu anda hiç görmediniz mi?
Hayır, sen bana demin mutfakta demin e, pizzaları üzerine ben gördüm, bembeyaz görünüyordu, bir şey demedim. Herhalde daha pişiyor bunlar diye düşündüm.
Peki Zuhal Hanım, biz bunu nasıl değerlendireceğiz?
Şu an tadına bakın.
Pişmemiş şeyin tadına nasıl bakayım?
Bir yer misiniz?
Peynir zaten hazır, onu kahvaltıda da yiyebiliriz.
Ama e, yağ sütle ıslattım. Kıyır olmasını istedim.
Islanmamış ki, kuskuru.
Yufka normal e, böreklik yufka gibi çok pişecek bir şey değil.
Sevdiye Hanım bir şey söyleyeyim mi? Bu
Hiç
Zorunlu olmasa.
yufkanın içine peyniri koyun, hiç süt koymayın, hiç yumurta koymayın.
olmamış yani.
Dediğiniz gibi karıştırın, aynı şey çıkar. En azından pişirseydiniz bari.
Yani tadına bakmak zorunda olmasa bunu yemez, yemezdik yani.
Gerçekten.
Aynen öyle.
Yani tadına zorunlu
Afiyet olsun.
Sen fark etmedin mi Sevdiye
olarak bak.
Ee, şöyle bir şey.
bunların pişmediğini? Bembeyaz duruyor.
Sürem yetmeyeceği için pizzanın altına böreği atmak durumunda kaldım. Sürem bittiğinde kapattım. Yani
Bir de düşünün, ben el açmasını yaptım. Siz bu hazır şeyi pişiremediniz ama.
ben sizin gününüzü düşünmüyorum. Artık unutun kendi gününüzü.
Hayır, unutmayacağım. Ben size sadece söylüyorum.
Ee,
El açmasını yaptım. Yine pişmiş, kalın oldu dediniz. Neyse.
başarısızdım.
Ama bu pişmemiş yani. Yumurtasının sarısı pişseydi bari.
Ee, biraz daha rengi kızarabilirdi ama ben pişmişlik derecesini bu iyi buldum.
Bembeyaz. Tamam.
Bana
Neyin?
Yalnız bu
Yok daha neler.
Böreğin.
börek
çok özür,
<laughs>
bana pişmiş geldi.
e, çok özür dilerim.
Bir saniye, börek sana pişmiş mi geldi?
Bir şey
Pişmiş geldi. Tat olarak benim
Emin
söyleyebilir miyim
için sıkıntısı
misiniz?
Zuhal Hanım?
yok.
Ya bir şey söyleyeceğim. Online eğitimle yani aşçı olmuşumdur <laughs> gerçekten.
Bir şey söyleyeyim. Siz online eğitim aldınız mı yoksa?
Dört yıllık okul okumuş yahu, ne
Evet, iki yıl.
Gerçekten mi?
online'ı?
Hayır.
Pandemiye denk gelen
Bence
Ya ona benziyor
kısımlarında online mı?
tat olarak iyi pişmiş.
da. <laughs>
Sadece biraz daha kızarabilirdi. Onun dışında bence hiç
Ama pardon da yufka bile çiğ.
Pişmiş mi?
bana iyi geldi.
Yufka bile çiğ.
Hayır, bana iyi geldi.
Yufka çiğ değil.
Şaka gibi ya.
Şu seninkini
Yok.
Ama pişmemiş
Yufka, baklavalık
göstersene şu.
ki.
Yok yani.
yufkanın
Şuraya bakar mısın? Şuraya.
Şöyle göstereyim Zuhal
Be
bir tık az
Hanım.
bembeyaz ya.
yağlısı.
Yani çarşaf.
Şu pişmiş mi? Sana pişmiş mi göründü?
Pardon da kaldırabilir misiniz böreğinizi?
Bana biraz, sizinkisini bilmiyorum ama benimkisi gayet pişmiş geldi. Tat olarak iyi
Pardon da kaldırabilir misiniz
Ya bir
geldi.
böreğinizi altına?
kaldırsana, neresi pişmiş onun Ali? Kusura bakma sevdi ama baksana.
Ali Bey hangi okulda okumuş ya?
Ya Ali Bey gerçekten ben sizin aşçılığınızdan şu an şüphe ettim yani.
Ya hayır hayır.
Ben de şüphe ediyorum.
Bir rakibi daha elemiş olduk.
Ali Bey çok merak ediyorum. Eğitim aldıktan sonra hiç bir çalıştınız mı bir yerde?
Çalıştım.
Çalışmış ya dün söyledi
Ya
Çalıştım.
ya.
Ama ama pardon da sizin
çalışmaya gerek yok ki bunun pişip pişmediğini öğrenmek için. Yani baktığınız zaman bembeyaz.
Yani gastronu bitirmeye gerek yok.
beyaz, beyaz olan börek pişmiş mi sayılıyor sizde?
Kesinlikle yok.
Yumurta sürmezseniz börek beyaz olur hanımefendi.
E tamam da
Ama pişirse biraz
Tamam
zaten
kızartma olabilir
Bembeyaz.
kağıt, kağıt gibi ya.
ya. Bir de yumurta dahil pişmemiş.
Çünkü çok özür dilerim.
Baksanıza yumurta dahil pişmemiş yani. Bunu ne?
Yumurtada hiçbir koku yok. Şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Koku yok, doğru. Koku yok.
Bakın yumurta
Tamam koku yok ama pişmeyen
Koku yok.
yumurta o kokarsa yumurta kokarsa pişmemiş demektir.
yumurta nereden koksun? Fırında ölmüş zaten onun kokusu.
Şu an bu yeni yumurta pişmemiş yemek
Ama
Sen şimdi bu böreği pişmiş mi diyorsun?
tehlikeli.
e, pişmiş mi savunuyorsunuz?
Ee, yeteri kadar pişmemiş Zuhal Hanım ama farkı şu.
E pişmiş diyor.
Yu, bir şey söyleyeceğim.
Ka- yani yarışmacı yeteri kadar pişmemiş diyor.
Hayır, ben de dedim.
Bence yeteri kadar pişmiş.
Daha da kızarabilir dedim ama piş çok da böyle
Sizi arkadaşlarımı
Ali Bey.
dedikleri kadar çiğ değil.
şaşırtan yufka, bu yufkayı denememiş olmaları.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Baklavalık
Zaten yufka.
Hayır canım, bunun denemekle denememekle alakası yok.
yufkayla normal yufka arasında.
Bildiğin yufka yani şu an bu
Bu ne şu an? Bu ne?
Yufkanın çiğini size
ama.
Hanımefendi bu ne?
göndersem
Biraz
Bu nedir?
anlayacaksınız.
ısınmış sadece. Biraz ısınmış çıkmış.
Çiğ var mı yufkanın?
Evet, onu göstersem anlayacaksınız
Getirebilir misin? Getir getir.
Tamam lütfen getirin.
arkadaşlar.
Hay bu farklı bir yufka mı acaba?
Evet, onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama farklı olsa da biraz kızarmaz mı Zuhal Hanım?
Zimbabwe yufkası mı acaba? Yani ne bileyim Guatemala'da falan farklı bir yufka mı?
Arkadaşlar, baklava yufkası kadar yağlı değil. Bakın bir
Pardon da
Dur şu bir dakika.
dokunur musunuz?
Sen yan yana koysana Emrah'ın tabağıyla.
bizim börekten ne farklı yeri var? Sararsanız aynı şey.
Aynı aynı.
Aynı. Gerçekten
Tamam, siz
Bir dakika.
aynı.
Şuna dokunabilir miyim?
nasıl var?
Ama hayır
Dokun.
Dokunursan anlayacaksın.
gerçekten.
Baklava yufkasından az yağlı.
Tamam.
Evet, evet, evet.
Yani dokusu bu kağıt hissini, yağlı
Anladım.
Ama şu var.
kağıt... Çok özür dilerim, müsaade ederseniz yağlı kağıt dokusunda bir his yakalamak istiyoruz. Evet, rengi biraz daha dönebilirdi.
Yağlı kağıt mı yememizi istedin?
Ya zaten hazır yufka var
Hayır, o haşırtıda diyorum.
O haşırtıda
ya.
Çünkü bunu bir yani...
e, yağlı kağıt haşırtısını yakalamak istemiş ve yakalamışsın.
E, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Haşır haşır gerçekten.
Haşırttı bile koydum.
İçindeki peynir yüzde yüz koyun peyniri.
Tamam.
Bunun on dakika daha pişmesi demek peynirin eriyip akması demek. E,
Keşke peynir
Siz şöyle
Bu ne
eriseydi ya.
yapmışsınız.
peyniri?
koyun.
Evet.
Koyun.
Koyun, evet kokmuş zaten.
Sırf koyun.
Sırf koyun mu?
Evet.
Koyun peyniri severim ben ama.
Tamam.
Yoksa peynir su oluyor.
Peynir akmasın diye böreği
Ama biraz
Evet.
pişirmedin.
Böyle pişirmedim demeyeyim de Zuhal Hanım. Ee,
ama hiç pişmemiş.
Bence öyle diyelim.
şöyle bir şey, tortilla ile böreğin tepsilerinin yer değişmesi
Yapma.
Bu tortillanın hamuru
gerekiyordu.
E değiştir.
He, ikisi.
da hazır sanırım değil mi?
E tabii lavaş.
Lavaş, tortilla lavaşı.
Lavaş bildiğin.
Yani Gülnaz Hanım'ın gününde o kadar laf ettiniz. Hani insan kendi menüsünü düşünerek biraz hareket eder yani gerçekten.
Bari bir tanesini el açsaydınız, bir tanesini açsaydınız ya.
Ee, ben el açması yapmıyorum hanımefendi.
Öyle bir iddiası yok, o ayrı.
Ay, yok.
Ben börekçi miyim dedim size.
Onu tartışmıyoruz.
Ben de börekçi değilim ama en azından diyorum.
Ben size tam bir menü, tam bir davet sofrası hazırladım.
Sen e, yağlı kağıt tadındaki yufkanı şey yap istersen, kaldır.
Kaldırıyorum.
Ya hayır.
Haz- hazırı bile tam çıkartamamış.
Gülnaz Hanım siz, siz el açması
Onu demek istiyorum.
Ha,
yaptınız.
Hazırı bile tam çıkartamamış.
şey o başka bir şey.
En azından hazırı pişirseydi.
Ha evet, o konuda haklısın.
En azından hazırı pişirseydi.
Ama
Başka bir şey demiyorum.
Doğru söze.
Ama Ali Bey,
ama bir şey çok güzel yapmış.
Hayret, Emrah Bey'in farklı bir fikri var.
Sucukların eee, şey şekline bakın.
sucuklar
Evet,
Hepsi aynı,
kendi mi doğramış yoksa
kesimi mi güzel?
kesim aynı.
kendi mi e, kesmiş sucukları?
Ay yok ayol, hazır almış bunu.
Yok artık ki. Hazır mı?
Kendiniz mi doğradınız sucuklar yoksa doğranmış mı aldınız?
Ee, yok hayır, doğranmış aldım.
Ya biz kalkalım o zaman.
Neden?
Niye?
Biz kalkalım o zaman.
Ee, bu zahmet
Ben...
Canım eline koluna sağlık.
yarışması demek değil ki.
Ama ama tamam da biraz da zahmet etmek zorundayız ya.
Pratik zekanızı kullanın, siz de yapın.
Pratik zekayı kullanırsak bu yarışmada ne anlarız?
Hiç. Haklısın. Bir saniye.
on dört çeşit yaptım.
Öyle bir şart var. Sucukları illaki kendiniz doğrayacaksınız ya.
Evet.
Eğer ki bunu hazır kullandıysa bence peyniri de sormamız lazım. Peyniri hazır. Rendelenmiş mi aldınız?
E, cheddar peynir arasındaki, üstündeki kaşar rendelenmiş kaşar.
Ya o hazır mı peki?
O da
O da mı hazır?
Evet.
rendelenmiş.
O da mı hazır?
Evet.
Rendelenmiş.
Bu tortilla üstündeki rendelenmiş kaşar mı?
Ama ben
Evet. Ama ben normal hayatımda da bunu kullanıyorum arkadaşlar.
Çok haklısın.
ama bir şey söyleyeyim.
Ama işte normal hayatta değiliz şu an
Zuhal Hanım.
Niye? Anormal bir hayatta mıyız?
Sevdiye Hanım. E tabii yarışmadayız
Reality show
Paralel evrende miyiz?
şu an.
gerçek bir yerdeyiz.
Metaverse'te miyiz hanımefendi?
Ama ya kesinlikle Metaverse'de gibi hissediyorum, evet.
Zuhal Hanım ben ben de mimozaya kaşar peynir kullandım. Bari onu ben rendeledim ya.
Siz ne yaptınız ya?
Aynen.
Gerçekten ne yaptınız?
Ne yaptığımı izlersiniz.
Yok gerçekten ne
Biraz
<laughs> Ne
yaptınız?
kafa yorarsanız bu on dört çeşidin nasıl yapıldığını
yaptınız ya? Çok çeşit var.
O zaman bari sekiz
düşünürsünüz.
Hazır ama.
yapsaydınız, bir tanesini bari doğrasaydınız.
Bu benim tercihim, takdir sizin.
Peki otur iste. Ha içecek soruyordu. İçecek isteyen var mı?
İçecek ne alırsınız?
Evet, ben su alabilir miyim?
Tabii.
Ben de maden suyu alayım.
Bunun altı beyaz olması normal mi?
Değil.
Değil, değil mi? Yani öyle olması gerek.
Ya tabii ki öyle aman aman bir börek gibi şey olmaz tabii ki ama e, yani bu kadar da kalmamalıydı. Birazcık daha pişmeliydi.
Hiçbir şeyden anlamıyorlar. Ee, bilemiyorum yani onlar. Ben önemli olan pratik olma.
Ali sen ne diyorsun?
Arkadaşlarım şey zannetti. Ben böreği pişmiş bulduğumu zannettiler de.
Pişti
Ama
Evet, öyle
dediniz.
Hayır.
dediniz ama.
öyle dediğin için öyle zannetmiş olabilir miyiz?
Ben özellikle daha kızarabilir, daha fazla kızarabileceğini söyledi.
Hayatım kızarma derdi değil. Buradaki sıkıntı pişmemiş.
Zaten bunu söyle, söyle
Bak aynı anda atmış, ne lavaş pişmiş ne börek.
Evet.
zaten daha fazla kızarabilir demem e, bu böreğin pişmemiş olduğunu
Kızarabilir demediniz işte, pişti dediniz.
Bence yeterince güzelce pişmiş dedin.
söylediğim anlamına geliyor.
Bence pişme derecesi iyi dedin.
Evet. İki dakika mikrodalgaya atsam bu kıvama gelecek yani bu.
Daha fazla kızarabilirdi ama ben e, böreği bu şekilde
Buyurun.
Pişti diyor.
de yerim açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Ali Bey buradaki işçilik nedir?
Afiyet olsun.
Biz işçiliği konuşmuyoruz şu an ama.
Tamam ya burada
Neden?
Teşekkürler.
hazır, hazır, sucuklar hazır, mısır zaten hazır.
Tamam, o konuda bir şey diyemem zaten. Ben de zaten...
Ali Bey, buyurun lütfen.
Teşekkürler alayım.
Güner Hanım.
Burada fırına atmaktan başka bir şey yok herhalde. Ben öyle görüyorum. Doğru mu?
İşçilik sıfır, doğru.
Doğru.
Biz şu an zaten iş,
Oh be, doğru.
İşçilik sıfır mı?
işçiliği
Sucuklar, mısırlar,
Değişik bir lezzet.
konuşmuyoruz ki zaten burada.
zeytinler
Sucuklar
Sirke gibi bir şey mi var
kendiliğinden mi giriyor?
zaten hazır Sevdiye Hanım.
acaba içinde?
Fermente içecek.
Fermente içecek ondan.
Midenizi rahatlatır.
Atlatsın da belki pişmiş hissederiz.
Ne oldu?
Portakallısı herhalde.
Yok.
Ne bu gerçekten?
Fermente fermente.
Ben hiç içmedim Zuhal Hanım.
Fermente içecek.
Kamboçya çayı.
Güzel olmuş.
Hiç içmedim. Soğuk oluyor herhalde.
Ben de beğendim.
E, benim annem sağlıklı beslenir, benim aksime.
Evet söylemiş.
E, ve yemeklerde bunun farklı türlerini kullanır. Gazlı içeceklere oranla çok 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 iyi.
Evet.
Ben de kendimi alıştırmaya çalışıyorum.
Bilirim ve severim ben böyle değişik şeyleri. Peki yemeklerle ilgili bir şey söylemek isteyen var mı Nesli?
Yani ben değerlendiremeyeceğim. Gerçekten üzgünüm. Ee, her şey hazır yani.
Ama değerlendirmek.
Ama bu yarışmada size
Pişmemiş.
Lavaş.
verilen kurallarda hazır olmayacak diye bir şey var mı?
Yo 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 hiç öyle bir
Bu bir pratik
Ha yok yok hayır.
kuralımız yok.
zeka olayı.
Hayır illa ki ben de kendi menümde kullanacağım bir parça hazır olacak mesela atıyorum ama yani bu da e, hani bir parça hazır olacak mesela.
Yani doğru. O konudan da haklı yani.
Burada hepsi hazır. Yani lavaş hazır, yufka hazır, içine üzerine koyduğun ha lezzet
Peki bu pizzada hiç mi lezzet yok? Üstüne so- pizza sosunu yaptım.
Lezzeti konuşalım.
lez, lezzet
Pizza sosu yap.
Üzerine hazır sucuk döktük, şey yaptık.
ya tabii zeytinler falan hazır, mısır hazır yani tabii lezzeti var.
Olay buradaki iş hazır değil. Pizzanın tadına baktınız mı? Cheddar'ın erimiş mi?
Baktınız mı?
Kıvamı nasıl?
Baktık baktık.
Zeytinin sosu, keki, e, salça, kekik, tuz,
Ekstra baharat ne koydunuz pizzaya?
Yani o şekilde de değerlendirirsem gerçekten bu sefer Gülnaz Hanım'a haksızlık etmiş
karabiber.
Ya gerçekten size göre bana
olurum. Yani gerçekten
Şimdi bu damak tadı işi.
bu haksızlık olmaz mı?
E, ben e, olmaz.
damak tadıma uymadı.
Herkesin yorumu kendine.
Benim beğenmedim. Hayır. Yok
Beğenmedim.
E, ben pizza çok severim.
beğenmedim. Yufkanın yufkanın yumuşaklığı şu an pişmemişliği ağzıma geldi.
Ben de evde kızıma lavaştan yaparım.
Ben evet
Domates
Beğenmedim yani.
çocuklarıma sabah kahvaltısında bile yapıyorum.
sosu, yazdan kalan domateslerle içine biraz sarımsak, birazcık kekik atarım, birazcık tuz, yağ
Domates.
Ya ben bu lavaşı nasıl değerlendirebilirim ki? Yani o ben market bunu aldığınız marketi
yaparım.
E, bu kendi kendine bu tabağa
değerlendirebilirim bu şekilde.
Marketi mi değerlendireceğim?
gelmedi hanımefendi. E, Neslihan Hanım bu kendi kendine gelmedi gerçekten.
Peki.
Yok tabii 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 anlıyorum sizi.
Göreceksiniz salçalı sosunu çırptım.
E tabii için üstünde bir sosu mosu var tabii.
Yani hani sadece doğranmış ama benim hayat tarzım bu.
Anladım, anladım.
Zamana yetişebilmek, çocuklarıma yetişebilmek için zaten hazır kullanıyorum.
Şu an bir yarışmaya katıldık yani.
Ama bir
Ona göre değerlendirme yapmayacak mıyız?
Ama işte e, ben de yarışmada daha beter, süre çok
Biz nereye yetişeceğiz?
Hayır ben böyleyim demek o zaman ben de kendi günümde ben böyleyim diyeyim çıkayım işin
kısıtlı. Ama ben kendimi lanse ediyorum. Yoksa on beş
Kendimi
içerisinden yani.
dakikada bir çorba yapıp otururdum.
yansıtıyorum.
Üstüne kahvemi içerdim.
Kendimi yansıtıyorum. Benim yaşam şeyim, stilim, yeme içme alışkanlıklarım böyle diyor.
Anladım. O zaman siz zaten kendinizi yansıtmaya gelmişsiniz programa. Yani bir
Evet, kesinlikle
Olabilir, olabilir.
iddianız yok değil mi birinci olmak gibi?
size e, başkasının yaptığı mercimek çorbasını sunacak halim yok. Ben bunu evimde yapıyorum, bunu sundum.
Hı, tabii. Tamam, teşekkürler.
ama bari pişmiş yapıyorsunuz değil mi evinizde?
E, bence pizzam pişmiş, börekte talihsizlik olmuş olabilir. E, ama pizzanın altı pişmez.
Pizzanın da altı pişmemiş ya. Biraz
E, siz de evinizde deneyin.
biraz biraz kızarması ister, kızarmak ister.
Hayır, e, tam
Katılıyor musunuz
Yok,
buğdaylı
bilemiyorum ama
katılıyorum.
da renk döner ama bu sadede
biraz sonuçta bu zaten hazır lavaş. Hazır lavaş bu. Ha anlardım. Hamurunu yoğursaydınız sadece tuzla suda koysaydınız biraz kurusaydı derdim ki yani olmaması gerekiyor. Tamam.
Yok ben yapmıyorum diyor el açması sen.
Ama tamam ama en azından Zuhal Hanım altı pişmez mi ya?
Birazcık daha dönmesi lazım da.
En az. En az.
Yani mesela masada benim yaşam tarzıma göre yaptım işte benim vizyonum böyle cart curt. Yani ben yani Tamam da senin yaşam tarzında değiliz ki. Ya bu bir yarışma programı yani. Ekstrem bir şey yapmayacaksan, kendin katmayacaksan e niye katıldın yarışmaya? Gerçekten enteresan, hani yaşam tarzım, yaşam tarzım diyorsun. Doğranmış hazır sucuk, rendelenmiş hazır kaşar. Yani <laughs> bu mu yani yaşam tarzı? Serseri serbest style bir yaşam <laughs> tarzı.
Bir yemek yarışmasında hazır ürünün tabii kullanabilir ama gerçekten çok fazla hazır ürün kullanmıştı. Bu kadar da fazla kullanılmaz. Yani kullandığı sucuğu bile dilimlenmiş almış, kullandığı peyniri bile rendelenmiş almış. Bu aşırı fazlaydı. Ee, o yüzden kabul etmiyorum.
Ya bana göre genel hayatında hazır ürün kullanabilir. O insanın kişiselliğine bağlı ama bu bir sonuçta yarışma. Sonuçta beş gün biz buna yarışıp katılıyoruz. Hani ben de kolay bir şey seçebilirdim, kaçabilirdim, yapabilirdim mesela. Ama sonuçta bu yarışma olduktan sonra insan çok az olsa bile bir iki emeğini gösterecek. Bu salatada mesela ben sadece salatada emek gördüm. Sonuçta doğranmış. Ha bir de onu doğramasaydı, bütün koysaydı o, orada konu kapanır zaten.
Olabilir. Hazır ürünler kullanabilir ee, Sevdiği Hanım. Ya ben de belki de hazır ürünler kullanacağım. O yüzden çok da böyle oradan baskı yapmak istemiyorum kendisine.